artıx seferdir de başladı. Başakşehir'de Ramazan nasıl yaşanıyor? Şimdi bu sorunun cevabı geliyor ekranlarınıza. Başakşehir'de Ramazan etkinliklerinin adresi Sular Vadisi. <laughs> Serdar, Ramazan standları eğlenceler. Başan şehirde Ramazan coşkusu birbirinden farklı etkinliklerde yaşatılıyor. Hayvanlar içinde Hı -hı. yürüyor. Hadi dümle oyna. Sular vadisinde ortam tam da Ramazan'ın ruhu gibi. İftar sonrası keyfi için her şey var. <laughs> yeşil şallar standlarda yok yok. Fatih Paçtan Mehmet'in olmak lazım genç padişah. Yeni kitaplar Ramazan'da biraz daha fazla rağbet görüyor. Kur'an satışları artıyor tabii ki. Hindiba, gül, gelincik işte Osmanlı şerbetleri farklı aromalarıyla hepsi Ramazan. Mücadere davet gören genelde devin şerbet oluyor. Biraz sızlıkları gibi birçok yerde devam evet. çünkü. Hayri hani ferahlık verse evet. iyi evet. güne biliyorum. Yani bu tür içecekler ancak Ramazan'da tadına varılıyor. Bu da Adana'nın bici bicisi. Buzlu bir tatlı. Yapılışı basit. içerisine muhallebimizi koyuyoruz. Bu şekilde. Eee şerbetidir. Hepsi bu kadar. Hem tatlı hem serinletici. Çay keyfi açık alanda daha başka. Konu komşu koyu sohbette. Bu arkadaşımız da börek yapmış. Çaylar çok güzel. Mesela. Çok güzel. Yani vardı. Şimdi Sular Vadisi değişilmez bir yer gibi oldu bizim için. Devamlı buraya girip gidiyoruz. Sohbetler, kadınlara özel söyleşiler. Başakşehir'de zengin içerikli eğitici programlar da var. Ramazan ruhuna uygun etkinlikler yapıyoruz. O manevi havadan kopmamaya çalışıyoruz. İnsanlar burada gelsin, dolaşsın, etsin ama Ramazan'ın e, anlamına, e, manasını kavrayarak, yaşayarak burada o etkinlikler gerçekleşsin istiyoruz. Beş ayrı noktada yapılan programlara ilgi yoğun. Türk halk müziğinin güçlü sesi Orhan Hakalmaz'da da İstanbul olarak unutulmaz bir gece yaşattı. Türkülere 15 bin kişi eşlik etti. <laughs>